Ya daha uzun ve sağlıklı bir yaşamın anahtarı bu kadar basit olsaydı? Her gün doğru meyveleri nasıl seçeriz? Hepimiz dengeli beslenmenin yaşlanmamız üzerinde büyük bir etkisi olduğunu biliyoruz. Ancak pek çok insan bazı meyvelerin ne kadar güçlü olabileceğinin farkında değil. Bu günlük yiyeceklerin içinde yardımcı olabilecek güçlü bileşikler vardır. Yaşlanmayı geciktirmek, kalbinizi korumak ve beyninizi keskinleştirmek için doksan yaşını geçmiş olsanız bile en iyi haber, bu meyveler bulunması kolay, uygun fiyatlı ve lezzetlidir. Bugünkü videomuzda yaşlı insanların tükettiği beş mucize meyveyi vurgulayacağız. Sağlıklarını korumak ve yüz yaşına kadar yaşama şanslarını artırmak için günlük beslenmeyi göz önünde bulundurmalıdırlar. Her biri uzun ömürlülüğü destekleyen besinlerle doludur. İster zihni hafıza kaybına karşı korumak, ister atardamarları temiz tutmak olsun veya hastalıklarla daha iyi mücadele edebilmek için bağışıklık sistemini güçlendirmek. Bu videonun sonuna geldiğimizde hangi meyveleri diyetinize dahil etmeniz gerektiğini tam olarak öğrenmiş olacaksınız. Gelecek yıllarda enerjik, aktif ve bağımsız kalmak için günlük rutininizi oluşturun. Bizi izlemeye devam edin. Çünkü son meyvemiz daha düşük iltihaplanma ile ilişkilendirildi. Daha rahat sindirim ve hatta daha uzun bir yaşam beklentisi. Diyetinize güçlü bir destek arıyorsanız bunu kaçırmak istemeyeceksiniz. Hadi başlayalım. Bir numara. Yaban mersini beyin sağlığı ve hafızayı iyileştirir. İnsanların yaban mersinine beyin meyvesi demesinin bir nedeni var. Bu küçük, koyu mavi meyveler antioksidanlarla doludur. Yaşlandıkça beynimizi bilişsel gerilemeden korumaya ve hafızamızı keskin tutmaya yardımcı olur. Eğer yaşlıysanız, bilişsel işlevi sürdürmenin ne kadar önemli olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Vücudunuzun geri kalanına bakmak kadar önemlidir ve tabağınıza ne koyduğunuz bu konuda şaşırtıcı derecede önemli bir rol oynuyor. Yaban mersini, antioksidanların özel bir türü olan antosiyaninler içerir ve bunların antioksidan özellikleri gösterilmiştir. Beyindeki iltihabı azaltır, beyin hücreleri arasındaki iletişimi iyileştirir ve hatta hafızayla ilgili durumların başlamasını geciktirebilir. Birçoğumuzun sahip olduğu en büyük endişelerden biri, yaşlandıkça bunama veya Alzheimer hastalığının gelişme olasılığı vardır. Beynimiz de vücudumuzun diğer organları gibi zamanla yıpranır. Ancak yapılan araştırmalar, yaban mersini düzenli olarak tüketildiğinde bu düşüşün yavaşlamasına yardımcı olabileceğini gösteriyor.
Aslında çok sayıda çalışma, yaban mersini tüketen yaşlı yetişkinlerin hafıza testlerinde sıklıkla daha iyi performans gösterebilir ve yaşlandıkça bilişsel gerileme belirtilerini daha az yaşarlar. Daha da ilham verici olanı ise bu faydaların basit hastalık önlemenin ötesine geçmesidir. Bağımsızlığı korumak, randevuları hatırlayacak zihinsel berraklığa sahip olmak, arkadaşların isimleri ve hayatı zenginleştiren küçük detaylar. yetmiş sekiz yaşındaki Robert isimli bir adamın hikayesini düşünün. Her zaman ayrıntıları hatırlama yeteneğiyle övünen biri. Zamanla küçük şeyleri, örneğin cüzdanını nerede bıraktığını unutmaya başladı veya onlarca yıldır tanıdığı tanıdıklarının isimleri. Endişelenen kızı onun diyetini değiştirmesini ve kahvaltısına her gün bir porsiyon yaban mersini eklemesini önerdi. Birkaç ay içinde Robert kendini daha odaklanmış, daha merkezlenmiş ve günlük hayatı üzerinde daha fazla kontrol sahibi hissetmeye başladı. Yaşlanmaya karşı tek bir çözüm olmasa da beyni destekleyen besinlerin düzenli tüketiminin beyin fonksiyonlarında gerçek bir fark yarattığı açıkça görünüyor. Yaban mersini sadece hafızaya değil, genel sağlığa da fayda sağlıyor. Beyne kan akışını iyileştirerek, zararlı oksidatif stresi azaltarak beynin ve sinir hücrelerini uzun vadeli hasarlardan korur. Olumlu etkileri bununla sınırlı değil. Bu küçük meyveler işlevi destekleyebilir. Sağlıklı kalp, kan şekeri seviyelerinin sabit kalmasına yardımcı olur ve lif içeriği sayesinde sindirime yardımcı olur. Bunları günlük rutininize nasıl dahil edeceğinizi merak ediyorsanız, iyi haber şu ki inanılmaz derecede çok yönlüler. Bir avuç yulaf ezmesini yulaf ezmenize katabilir, smoothie'lerinize karıştırabilirsiniz. Yoğurdunuzu kaplamak için kullanabileceğiniz gibi atıştırmalık olarak da tüketebilirsiniz. Önemli olan tutarlılıktır. Maksimum faydayı elde etmek için haftada birkaç kez yapmaya çalışın. Beyniniz, vücudunuzun en büyük varlıklarından biridir. Bu yüzden ona şimdi doğru besinleri vermek, uzun yıllar boyunca uyanık ve odaklanmış kalmanıza yardımcı olur. iki numara, avokado kalp sağlığını ve dolaşımı iyileştirir. Kalp sağlığını korumak söz konusu olduğunda avokadoyla yarışabilecek çok az besin vardır. Bu kremsi, besin açısından yoğun meyveler, sağlıklı yağlarla doludur. Kan basıncını kontrol altında tutmak için üç temel unsur olan potasyum ve lif, kolesterol seviyelerini kontrol altına alın ve sağlıklı dolaşımı koruyun. Yaşlı insanlar için temel bir endişe kaynağıdır çünkü atardamarlar yaşla birlikte sertleşebilir, kan basıncı artabilir ve kalp hastalığı riski artabilir.
Ancak avokadonun da yer aldığı doğru bir beslenme ile şansınızı artırabilirsiniz, yüreğinizin onlarca yıl güçlü kalması. Avokadonun dikkat çekici faydalarından biri de kötü L D L kolesterolü düşürebilmesidir ve atardamarları korumaya yardımcı olan iyi H D L kolesterolü artırır. Trans yağlarla dolu işlenmiş gıdaların aksine avokado trans yağ içerir. Atardamarların iltihaplanmasını doğal olarak azaltan tekli doymamış yağlar ve kalbin genel performansını iyileştirir. Ayrıca vücuttaki sodyumun dengelenmesine yardımcı olan bir mineral olan potasyumun da harika bir kaynağıdırlar. Bu denge çok önemlidir çünkü aşırı sodyum hipertansiyona neden olabilir, kalp krizi ve felç için başlıca risk faktörlerinden biridir. Zayıf dolaşımın etkisi sadece kalple sınırlı değildir. Sınırlı kan akışı soğuk ellere ve ayaklara daha ciddi yara izlerine yol açabilir. Beyne yeterli oksijen gitmemesi durumunda yaraların geç iyileşmesi ve hatta zihinsel karmaşa yaşanması. Avokado gibi potasyum açısından zengin besinler tüketmek, kan damarlarının korunmasına yardımcı olur, esnektir, besin ve oksijenin ihtiyaç duyulan yere ulaşmasını sağlar. Aslında çok sayıda çalışma, günlük olarak yeterli potasyum tüketenlerin kardiyovasküler olay riskleri önemli ölçüde daha düşüktür. Bunu eylem halinde görmek için Frank'i düşünün, yıllardır yüksek tansiyonla mücadele eden yetmiş beş yaşında bir adam. İlaçlarını alırken doktoru ona her zaman şunu hatırlatıyordu. Uzun vadede iyileşmek istiyorsa beslenme değişikliklerinin şart olduğunu söyledi. Frank, sabahları biraz isteksizce de olsa işlenmiş atıştırmalıklar yerine avokado tostu yemeye başladı. Birkaç ay içinde kan basıncı düşmeye başladı. Kendini daha enerjik hissetti ve bu küçük değişikliğin günlük yaşam kalitesini ne kadar iyileştirdiğini görünce çok mutlu oldu. Avokadonun kalbe olan faydaları saymakla bitmiyor. Ayrıca eklem iltihabını da azaltabilirler. Lutein gibi temel besinleri sağlayarak cilt elastikiyetini destekler ve göz sağlığına katkıda bulunur. Ve inanılmaz derecede çok yönlü oldukları için guacamole, smoothie'ler, salatalar ve sandviçler, bunların tadını çıkarmanın birçok yolu vardır. Önemli olan bunları günlük veya haftalık beslenme planlamanızda alışkanlık haline getirmenizdir. Dayanıklı bir kalp, sağlıklı yaşlanmanın temelidir ve avokadolar bu hedefe ulaşmayı daha kolay ve lezzetli hale getiriyor. Avokado, dolaşımı optimize etmek ve kolesterol seviyeleri için mükemmel olsa da, bir sonraki meyvemiz kan akışını uyarmasıyla ünlüdür, yaşlanmaya karşı savunma sağlar ve hücreleri moleküler düzeyde güçlendirir.
Gerçek bir uzun ömürlü süperstar olarak kabul edilir ve bunu kaçırmak istemezsiniz. Eğer hala buradaysanız ve bu bilgiler sizin için faydalıysa, izlediğinizi bana bildirmek için aşağıya numara iki yazarak yorum bırakın. Ve eğer henüz abone olmadıysanız, lütfen abone olmayı düşünün ve gelecekteki videoları kaçırmamak için bildirimleri açın. Desteğiniz, bilgilendirmek ve ilham vermek amacıyla daha iyi içerikler oluşturmamıza gerçekten yardımcı oluyor. Hadi devam edelim. üç numara, nar kan akışını iyileştirir ve yaşlanmayla savaşır. Nar, yüzyıllardır birçok kültürde onurlu bir yere sahip olmuştur. Genellikle sağlık ve uzun yaşamın sembolü olarak görülür ve modern bilim de bu itibarı doğrulamaktadır. Bu koyu kırmızı meyve, polifenoller ve güçlü bitki bileşikleri açısından zengindir. Kan dolaşımını iyileştirebilir, iltihabı azaltabilir ve hücreleri hasardan koruyabilir. Yaşlı yetişkinler için güçlü kan akışının sağlanması hayati önem taşır, sadece kalp sağlığı için değil, aynı zamanda genel canlılık için de önemlidir. Kan dolaşımındaki aksaklık, zihinsel berraklıktan hareket kolaylığına kadar her şeyi etkileyebilir. Neyse ki el bombaları işlerin yolunda gitmesine yardımcı olabilir. Narın en büyük faydalarından biri de kalp ve damar sağlığına olan desteğidir. Nar çekirdeklerinde ve suyunda bulunan antioksidanlar yardımcı olabilir. Kan damarlarını gevşeterek kanın vücutta daha serbestçe dolaşmasını sağlar. Bu akış kolaylığı kalp üzerindeki baskıyı azaltır ve hipertansiyon, kalp krizi ve felç riskini azaltır. Yapılan araştırmalar, düzenli olarak ürünlerden keyif alan kişilerin nar tüketenlerde atardamar fonksiyonları ve dolaşımda iyileşme görülür. İkisi de zarif bir şekilde yaşlanmanın anahtarıdır. Ancak narın faydaları sadece kalp sağlığı için değildir. Ayrıca yaşlanma karşıtı ürün kategorisinde de öne çıkan bir üründür. Hücrelerimiz serbest radikallerin sürekli saldırısına maruz kalmaktadır. Kırışıklıkların oluşmasını hızlandırabilen, eklem ağrılarına sebep olabilen ve kronik hastalıklara zemin hazırlayabilen. Narlar, güçlü bir antioksidan dozu sağlayarak bu antioksidanları nötralize etmeye çalışır. Zararlı serbest radikalleri yok ederek hücresel düzeyde yaşlanma sürecini etkili bir şekilde yavaşlatır. Bunu daha aktif kalmanıza yardımcı olan bir tür iç kalkan olarak düşünün. Daha canlı ve yetişkin yaşamında yaygın olan yıpranma ve aşınmaya daha az eğilimlidir.
Dorothy'nin hikayesi buna güzel bir örnektir. seksen yaşındaydı ve bir süredir eklem ağrısı ve enerji eksikliği çekiyordu. Nar suyunun faydalarını okuduktan sonra her sabah denemeye karar verdi. Kahvaltınızın bir parçası olarak sadece küçük bir bardak. Dorothy, sonraki aylarda kendini daha çevik hissettiğini söyledi, dizlerde daha az sertlik ve enerjide istikrarlı bir artış ile. Basit bir beslenme değişikliği olarak başlayan şey, yaşam kalitenizi gerçek anlamda artıran bir şeye dönüştü. Narın bir diğer faydası ise bağışıklık sistemini güçlendirmesidir. Enfeksiyonlara karşı savunmada temel bir besin olan C vitamini ile yüklüdürler ve güçlü bir bağışıklık tepkisi koruyun. Soğuk algınlığına daha yatkın olabilecek yaşlı yetişkinler için grip ve diğer hastalıklarda bu bağışıklık desteği paha biçilemezdir. Bu, daha az hastalık izni ve istediğiniz gibi yaşama özgürlüğü anlamına gelebilir. En iyisi mi? Narlar inanılmaz derecede uyumludur. Kırmızı çekirdekleri olduğu gibi doğrayabilir, salatalarınıza veya yoğurdunuza serpebilir, smoothie'lerinize karıştırabilirsiniz. Taze nar bulamazsanız saf nar suyu, ilave şeker içermeyen bu içecek size bu yararlı polifenollerin iyi bir dozunu verecektir. İşin sırrı tutarlı olmaktır. Bunları düzenli olarak uygulamaya çalışın ki faydaları artsın. Narlar dolaşım ve sağlıklı yaşlanma için harikalar yaratırken, bir sonraki meyvemiz farklı bir süper güçler seti getiriyor. Sindirime yardımcı oluyor ve bağışıklığınızı güçlendirerek altın yıllarınız boyunca güçlü ve aktif kalmanıza yardımcı olur. dört numaralı papaya sindirimi destekler ve bağışıklığı güçlendirir. Papaya aklınıza ilk gelen meyve olmayabilir, yaşlanma karşıtı stratejiler var ama bu tropikal lezzetler günlük rutininizde yer almayı hak ediyor. Her papaya, vücudun sindirimine yardımcı olan enzimler, vitaminler ve antioksidanlarla doludur. Besinlerin etkili bir şekilde emilmesini sağlar ve bağışıklık sistemini güçlü tutar. Bazen eşlik eden şişkinlik, rahatsızlık veya halsizlikten muzdarip olduysanız, yaşlanmayla birlikte papaya daha iyi sindirim için çözüm olabilir. Papaya meyvesindeki devrim niteliğindeki enzimlerden biri papaindir. Proteinlerin parçalanmasına yardımcı olarak sindirim sisteminin daha az çalışmasına sebep olur. Bu, daha az şişkinlik ve daha az sindirim sorunu anlamına gelir. Bu, özellikle metabolizmamızın zamanla yavaşladığı dönemlerde çok faydalı olabilir.
Yaşlı insanlarda sıklıkla kabızlık gibi sorunlar görülür veya besinlerin zayıf emilimi gibi sorunlara yol açabilir ve papaya doğal bir çözüm sunabilir. Ayrıca lif, C vitamini ve folik asit açısından da zengindirler. Bunların hepsi vücudunuzun her öğünden maksimum faydayı almasına yardımcı olur. Ancak iyi sindirim hikayenin sadece bir kısmı, sağlıklı bir bağırsak, daha güçlü bağışıklık da dahil olmak üzere genel sağlığınızın daha iyi olmasını sağlar. Papayalar önemli miktarda C vitamini sağlar. Bazen tek bir porsiyonda günlük önerilen miktarın yüzde yüzünden fazlası bulunur. Bu önemlidir çünkü C vitamini vücudumuzun enfeksiyonlara ve virüslere karşı kendini savunması için gereklidir. Hastalık riski daha yüksek olan yaşlılar için bağışıklığınızı biraz güçlendirmek çok işe yarayabilir. Margaret'in deneyimi bunu çok iyi gösteriyor. yetmiş altı yaşında sürekli şişkinlik ve bağırsak hareketleriyle mücadele ediyordu. Düzensiz, uzun vadede pek başarılı olmayan bir dizi çareyi denemek. Bir arkadaşının tavsiyesi üzerine her gün öğle yemeğinden sonra küçük bir kase taze papaya yemeye başladı. Birkaç hafta içinde kendini daha hafif, daha rahat ve şaşırtıcı derecede daha enerjik hissetmeye başladı. Tek bir besin takviyesinin günlük hayatında etkileyici bir domino etkisi oldu. Papayalar ayrıca beta karoten ve likopen gibi antioksidanlarla doludur. Birçok rahatsızlığın başlıca nedenlerinden biri olan iltihapla savaşır. Artrit, kalp hastalıkları ve hatta bilişsel gerileme gibi yaşa bağlı hastalıklar. Papayayı düzenli olarak tüketerek uzak durmak için proaktif adımlar atıyorsunuz. Zararlı iltihaplanmaya neden olarak hücrelerinize savaşmak yerine gelişme şansı verir. Pratik açıdan bakıldığında papayayı günlük öğünlerinize dahil etmek hiç bu kadar kolay olmamıştı. Tek başına yiyebilir, smoothie'ye karıştırabilir, meyve salatasına ekleyebilirsiniz veya yoğurtla karıştırarak rahatlatıcı bir atıştırmalık elde edebilirsiniz. İlaçlara başvurmadan sindirime nazik ve doğal bir yaklaşım arıyorsanız, papaya yeni en iyi arkadaşınız olabilir. Sonuçta dengeli bir bağırsak ve bağışıklık sistemi, sağlıklı yaşlanmanın temel taşları güçlüdür. Papayalar etkileyici sindirim ve bağışıklık faydaları sunarken, beşinci meyvemiz iltihabı kontrol etme yeteneğiyle ünlüdür. Kan şekerini dengeler ve kronik hastalıkları uzak tutar. Çoğu marketin temel gıdasıdır ancak gizli güçleri çoğu zaman göz